Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün hamburger videosu çekiyoruz. Bugün hamburger yapacağız arkadaşlar. Biz malzemelerimizi böyle hazırladık. Patatesimiz burada, tavuğumuz burada. Biz bununla yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Değil mi Adişko?
Evet.
Değil mi Filiz Elçin?
Ben ben öyle daha çok seviyorum.
Hamburger ekmeğimiz de burada.
Ya niye mi?
Şimdi yağımız da burada. Ocağımızı açalım arkadaşlar.
Anne ben atabilir miyim?
Hayır, sen atamazsın çünkü çocuklar atmaz. Elin yanar.
Yok.
Filiz Elçin. Şimdi bekleyeceğiz.
Bekleyeceğim.
Yağımız ısınacak. Bir...
Hayır adam mama değil o.
Ada, sen ne yapıyorsun? Söyle bakalım. Ham mı yapıyorsun?
Evet.
Mama mı yapacağız bugün? Söyle bakalım bana. Wow, Filiz Elçin'le Ada bugün hamburger yapacakmış.
Çok soğuklar elim.
Aferin size.
Bak anne. Elim dondu.
Evet, çok soğuk çünkü. Şeyden çıktı, buzluktan çıktı.
Buzlukta.
Hayır.
Anne.
Sen ne yapıyorsun Ada?
Mama.
Hayır, o mamanın pişmesi gerekiyor. Biz patateslerimizi attık arkadaşlar.
Uuu ya. Elim dondu.
Patateslerimiz pişiyor şimdi.
Ben de
Bakın. Patateslerimiz pişiyor.
anne tuzu ben atabilir miyim?
Hayır, şimdi elin yanar anneciğim.
Anne, tamam anne.
Şimdi hamburgeri yaparken birlikte yapacağız.
Ama anne
Çocuklar çünkü ocakla ilgilenmez, oynamaz.
oynamaz. Anne.
Efendim, efendim. Ne oldu anneciğim? O pişecek annem. O mama pişecek. Değil mi? Biz mama yapıyoruz.
Şunu biraz sallayayım.
Hayır. Filiz Elçin.
Anne. <laughs>
Arkadaşlar bu Filiz Elçin hiç söz dinlemiyor. Hiç söz dinlemiyor bu.
Ay. Bir, iki, üç.
Aa, bu kız neden bağırıyormuş? Bu kız neden bağırıyormuş?
Çık oraya. Hadi bakalım. Ya bak istiyor ya.
Arkadaşlar Ada Ada bu onu yiyor. Hayır. Pişmesi gerekiyor onun anneciğim.
Bak daha pişmeden yiyor böyle buzlu buzlu.
Olmaz bebeğim, olmaz.
Boğazın şişer ha. Gerçekten de ya.
Oy oy. Bir de şımarık.
Gerçekten ya.
Bir de şımarık bunlar. Efendim. Bakın pişiyor arkadaşlar.
Aa beni itti.
Aa, ablasını itti. Efendim. Kaşığı düşürdü. <laughs>
Demir kaşık düştü. Ay ben.
Korktun değil mi?
<laughs>
Korktun. Ben de korktum.
Oh. Salla salla.
Adiş, sen çok mu acıktın aşkım? Çok mu acıktın? Sen hamburger mi yemek istiyorsun?
Hamburgeri yapmayı ben de biliyorum artık.
Evet, şimdi o pişe dursun.
Yani daha
Daha pişmedi.
pişmesi için biraz daha.
Evet. <gasps> Arkadaşlar Filiz Elçin turşu kaçırdı. Ham yaptı.
<laughs> Turşuyu çok seviyorum çünkü.
Turşumuzu yedi. Ada, sana da turşu vereyim, ister misin tatlım?
Ben gidiyorum gene.
Al bakalım.
Ham. Bunu yiyeceğine turşu.
Ye bakalım, güzel mi? Evet, onu yiyeceğin turşu ye bebeğim.
Sağlıklı.
O evet, çok güzel turşu, sağlıklı arkadaşlar.
Bir de sağlık.
Ama ev yapımı turşu yerseniz daha sağlıklı olur değil mi?
Evet. Çünkü içeridekilerine başka bir şey.
Arkadaşlar bu kızarıyor. Kızarıyor.
Anne.
Efendim.
O da
Aşkım kızarıyor bebeğim. Kızarıyor.
anne tabakımızı göstereyim.
Tamam, evet, tabağımız orada. Patateslerimiz çıkınca ona koyacağız.
Çok ağır. Çok ağır. Çok da büyük ama. <laughs> Ben çıkarttım bunu arkadaşlar.
Çok seviyor Filiz Elçin o tabağı.
Bunda uyurum ben.
Ama ona yemek koyacağız, sen kafanı koyuyorsun.
Yok, serdim değil anne. Bu adaya baksana.
Ada, sen turşu mu yiyorsun?
Şaşıracak.
Sen turşu mu yiyorsun? Çok tatlısın.
Bazen ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musun uyumadan önce? Gıdıklıyorum, gülüyor, gülüyor tamam mı arkadaşlar?
<laughs>
Ben de onu şimdi daha fazla gıdıklıyorum sonra <laughs> abla şimdi he bana bir keresinde ne yaptı biliyor musun anne?
Sinirleniyor, değil mi? Çok sinirleniyor. Al Ada.
Ben bilmiyorum tamam mı? Arkamdan geldi gıdıklamaya.
<laughs> Çok tatlısın.
Bak seni cadı. Baksana sen.
Kardeşini çok seviyor Filiz Elçin.
Evet, elim böyle değdi.
O da ablasını çok seviyor. Hiç bırakmak istemiyor.
Ben diyorum ki de bak ne yaptı biliyor musun? Keresinde anneanneme gitmiştik. Ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Abla burada kalsın dedi.
Aa, o istemedi.
İstemedi, ağladı ağladı.
Evet, o ablasını çok seviyor değil mi aşkım? Patatesimizi çıkarttık biz. Şimdi sırada şinitsellerimizi koyacağız.
Bunu var.
Ada korkuyorum.
El.
Ada çok korkuyorum. Bak sıçrayacak üstümüze. Ay.
Anne bu ne sıçrıyor?
Evet, o yüzden sizi uzak tutuyorum.
Yani ben uzağa yolladım ki de benim yerim yanmasın diye.
Evet, çocuksunuz. Uzakta durmanız gerekiyor.
Ama izliyoruz annemizi ama hamburgeri yaparken biz yapacağız.
Evet, yardım edecekler bize.
Ah, elim bu oldu. Iı.
<laughs>
Şey.
Bu nasıl yemek yapma? Elim oldu diyor. Değil mi Ada? Tabii ki olacak. Bak bak Ada da yiyor. Ada da yiyor. Ne kadar yaramaz bu çocuk.
Arkadaşlar sizler elini yıkıyordu.
Patateslerimiz pişti. Şinitsellerimizi attık. Şimdi sırada bunlar da piştikten sonra hamburgerlerimizi yapacağız. Ekmeklerimizi de çıkarttık. Patates çalıyor birisi de burada. Değil mi Ada? Ada da çiğ şinitsel yiyor.
Ama ben yapacağım.
Sen niye gülüyorsun sen? Sen anlıyor musun?
Her şeyi anlar da.
Anlıyor tabii. Hmm. Patateslerimiz pişti.
Bir.
Tavuklarımız pişti.
İşte hazırlayacağım ben.
Şimdi hazırlayacağız. Önce altına birazcık dur.
Ben sıkayım anne.
Az sık ama anneciğim. Tamam mı? Az. Azıcık yeter. Yeter. Şimdi ne koyacağız? Yeter Filiz Elçin. Yeter.
Şöyle ikişer. Ay ya.
Kendi hamburgerini kendi yapıyor Filiz Elçin.
Ama
Ee, turşu koyalım Filiz Elçin.
ben çok sevdiğim için iki tane katacağım.
Şimdi al tavuğunu koy.
Ay!
Aa! <laughs> Ay, yüzüne geldi aşkım. Aa, tamam ağlama. Hayır ağlama ağlama ağlama. Tamam bir tane koyuyorsun ya aşkım.
Hmm, unuttum.
Üstüne domates koy.
Domates küçük olduğu için iki tane katacağım.
Marul koy.
Ama marul çok büyük, onun için biraz sıkacağım.
Evet. Şimdi kapat üstünü.
Hop. So anne şey bir de üstüne sıkıyorlardı ya, unuttun mu?
Oldu. Tamam hadi sık bakalım. Dur ben sıkayım istersen.
Tamam anne.
Şimdilik.
<laughs>
Dışına sık. <laughs>
Anne!
Aşkım dışına sıktım.
Şaşırdım.
Tamam şimdi bırak onu. Hı. Şimdi biz tabağımızı hazırlayalım Filiz Elçin'in tabağını. Tadım videosuna geçelim. Evet Filiz Elçin. Nasıl tadı? <laughs> Çok acıkmış Filiz Elçin. Nasıl tadı? Beğendin mi?
On üzerinden vereceğim.
Evet. on üzerinden kaç Ada?
On.
on mu?
Evet.
Aferin size. O zaman bir bay bay yapalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza arkadaşlar
Ha, kapatmayalım mı? Kapatmayalım mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay yap Ada bir. Bay bay yap aşkım. Görüşürüz de. Görüşürüz arkadaşlar.